Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. iki bin yirmi iki yılının Balık burcunda aşk hayatında neler olacak, nelerle karşılaşacak, onunla ilgili bir tarot açılımımız olacak. Yükselen burcunuz, ay burcunuz, güneş burcunuz balıksa ya da beşinci eviniz, yedinci eviniz, ilişkiler eviniz balıksa, doğum haritanızda balık burçları yoğunluktaysa açıp izleyebilirsiniz. Ya da aklınızdaki kişiler, merak ettiğiniz kişiler de bu burçlara sahip ya da bu burçların enerjisindeyse açıp izleyebilirsiniz. Şu iki desteden yararlanarak bir açılım yapacağım. Kartlarımı karıştırırken sizler de nasıl bir aşk bekliyorsunuz? Ne gibi bir aşkı hayal ediyorsunuz? Ona dair enerjilerinizi kartlara yoğunlaştırabilirsiniz. Kanalım yeni açıldı. Abone olup desteklerseniz bu tür içeriklerle karşılaşma imkanınız çok daha fazla olur. Eğer bu videoyu beğendikten sonra kanalımda diğer videolar da var. Onlarla ilgili de onları da açıp izleyebilirsiniz. Daha çok merak edilen konulara yönelik yapılmış bir açılımdır. Evet. iki bin yirmi iki yılı Balık Burcu aşk hayatı neler olacak? Nelerle karşılaşacak? Şöyle şunu biraz daha şuraya çekmek istiyorum. Açısı görünüyordur umarım. Evet. Videoyu hızlandırarak izleyebilirsiniz. İsterseniz. Sen gel. Sen de. Sen. Evet. Sevgili balık burçlarımız. Videolara dair ya da herhangi bir konuya dair merak ettiğiniz sorular varsa videonun altına sorabilirsiniz ya da yorum yapabilirsiniz. Bu yorumlarınız doğrultusunda kanalımızda içerikler buna göre belirlenecektir. Evet. Bu düştü, bunu alacağım yani, yere düştü. Şansı yok. Demek ki iki bin yirmi iki yılı Balık burcu aşk hayatında içi içine sığmayacak, çok hareketli geçecek gibi. Bütün ve kolektifin en yüce hayrına olmasını diliyorum. Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız duymanız gereken, almanız gereken mesajlar vardır. Size en doğru rehberliği yapmak adına açılımı başlatıyorum.
Bir kere eğer bir üçlü ilişki durumu söz konusuysa ya da aklınızda birileri varsa ve üçüncü bir kişileri tercih ediyorsa bununla ilgili bir karar durumu söz konusu. Yani ilişkinizde bir belirsizlik mi var? Bir adım ileriye gidemeyen durumlar mı söz konusu? Ya da tamamen ilişkiye dair umudunuz mu kalmadı? Çözümsüz müsünüz? İşte bu süreçte size diyor ki bununla ilgili bir şey olacak. Sizin bir keskin bir karar vermeniz söz konusu. Yani bir şeyleri bitireceksiniz ya da bir şeylerin başlangıç noktası olacaktır. Ama bu karar kesin ve dönüşü olmayacak. Çünkü şu belirsizliği bitirmek istiyorsunuz. Belki hayatınızda ilişkiye dair belirsizlikler söz konusudur ve bu belirsizlik artık son bulacaktır size. Bunu söylüyor. Ve diyor ki eğer şu an aklınızda bir kişi varsa bu kişi o kişidir diyor. Yani o sizin tamamlayacak olan, aradığınız aşk neyse sizin için işte onu tanımlayacak kişi sizin kapınızı aşındırmaya doğru adım atacak. Ve siz görür görmez evet diyeceksiniz. Bu benim aklımda, zihnimde hayal ettiğim, tasavvur ettiğim o beyaz atlı prensim diyeceksiniz. Ya da prenseslerim de olabilir. Evet, çok fazla şey var sizde. Bakar mısınız? Aşıklar kartı geldi. İkilemde kalma durumu söz konusu. Belki bazılarınız için şu durum söz konusu olabilir. Bir aşk ilişkisi bitebilir, bir ayrılık söz konusu olabilir ve kararsız kalabilirsiniz siz bu durumda. Hani kolektife niyet ederek yaptığımız için şu videoya kimler denk geliyorsa belki bazıları için şurada bir şey, mantıken bazı şeyleri bitiriyorsunuzdur. Bu aşk olabilir. Tabii aşk gündeminde, gündeminizde bu olabilir yani. Bitir, bitirmeli miyim bu ilişkiyi? Bazılarınız için tabii bu durum söz konusu ve kararsız kaldığınızı düşünüyorsunuz. Acaba neyi seçsem? Yani çok fazla şey karar vermek istiyorsunuz. Yani bu karar veriyorum. Almış olduğum bu kararın kimseye zarar vermemesi gerekiyor. Mantığa yönelik ve bilindiğiniz, çalıştırdığınız, tamamen tarafsız olduğunuz bir durumdan söz ediyor. Bu dönemde çok şey soğuk enerjilere sahip olabilirsiniz. Çok fazla duyguları bir kenara itip tamamen mantığınızla hareket ettiğiniz bir durum olacaktır. Ve diyor ki bazılarınız artık şey yapmalısınız. Hani ruh eşinizi çağırın ve o, bu dönem sizin için ruh eşinizi bulacağınız ya da sizi tamamlayacak doğru ilişki neyse sizin adınıza o kişi karşınıza çıkacak. Yani siz doğru ilişki derken neyi anlıyorsanız o kişinin tam da vakti diyor. Onu çağırın siz enerjilerinizle, dualarınızla. O sizin kapınızı çalacak muhakkak. Ya da zilinize basacak ama bu kez kaçmayacaktır zillerinize basıp. Bakın şurada şey geldi. Yani tamamen e, kar, iki kişinin birbirine doğru, belki siz bir kişiye karşı çok yoğun duygulardaydınız ve artık o sizi keşfetmeye ve tanımaya başlayacaktır. Ve size doğru adımını atan biri var ve sizin onu karşıladığınız bir kişi var. Yani bu insan duygularıyla hareket edecek. Yavaş yavaş bir, bu ilişki yani şey boyutuna gidecek, ilişki boyutuna. Başlangıçta küçük küçük böyle flörtler söz konusuysa bile eh, bir yıkım kartını verdi. Evet. Belki bununla birlikte bir yer değişimi söz konusu olabilir siz balıklar. Diğer şekilde de Genel haftayla baktığım zaman evet bazılarınız için kesin bir şey durumu söz konusu olabilir. Yollara ayrılma durumu söz konusu olabilir. Ama bazıları için söylüyorum bunu. Yani belki de kafanızda bitirmiş olduğunuz ancak bitirme konusunda şey bir güç almak istiyorsanız siz artık şey yapacaksınız. Çünkü bu belki ruh eşiniz değildir ve siz, siz karmik bir ilişkinizdir. Sizin bu karmik ilişkiniz bir son bulacak. Çünkü neden bu? Sen aşkı hak eden birisin. Siz aşk insanısınız ve duygularınızla hareket ediyorsunuz. Ama çok enteresandır ki bu dönemde gündeminiz daha çok mantık yönelik olacak. Mantığınızı çalıştıracaksınız. İşte biraz bu durum size ters. Ama çünkü diyor ki bu yıkım olması için bu yıkım olacak ya. Ardından kötü bir sonuç arama diyor. Çünkü bu senin için iyi. Bunu bil. Bakın karşınıza nasıl biri çıkıyor. Siz duygu insanısınız. Belki bu insan sizin mantık kısmınızı çalıştırıyordu. İşte bazı durumlarda birbirinizi tamamlıyordunuz. Ama duygularınıza karşılık bulamıyordunuz bu noktada. Ya da duygularınızı alevlendirmiyordu bu insan. Çünkü şey diyorsunuz mesela, bu arada <laughs> küçük bir sallantı oldum. Evet diyor ki bak size duygularıyla gelecek olan bir insan var ve siz de onu bu şekilde karşılayacaksınız. Neden diyor ki bazı şeylerin bitirmesine razı olmuyorsunuz ki bitirin. Demek ki o bitmesi gerekiyormuş bazı şeylerin. Tıkandı mı o halde? Yani zaten siz bu şeyde olacaksınız, enerjide olacaksınız. Bu sizin için daha iyi. Bazılarınızın gündeminde bu durum söz konusu olabilir siz balık burçları. Dediğim gibi ben bakar mısın çok güzel enerjiler geldi. Aşk, sen aşkı hak ediyorsun diyor. Ve bu kişi o kişi, yani siz aşkı bulacaksınız ve e, aşk sizin için ne ifade ediyorsa tamamen o ifade edilen şekliyle biri o kıyafetlere bürünecek. Sizin kapınızı çalacak. Çok fazla kapı. Demek ki sizin şu an birinizin kapısı çalınıyor olabilir. Ama dediğim gibi ellerinde çiçekler, kapınızda sırılsıklam, size böyle sırılsıklam bir şekilde aşık olan biriyle karşılaştığınız zaman sakın şaşırmayın. Çünkü o sizi e, geçmiş dualarınızın karşılığı. Bakalım başka, şurada bir ikilem durumu söz konusu oldu. Şöyle de yollarını ayıran birinden bahsediyoruz. Ee, şimdi şöyle dedi. Tamam, bir ayrılma durumu söz konusu oldu. Bazen de ayrılmanın sebebi şudur. Hani yollar ayrıldı ya da ayrı tamam mı devam mı noktasında bazı ayrılıklar gereklidir. Tarafların birbirini özlemesi, tarafların birbirini anlaması, değerini bilmesi açısından böyle bir durum söz konusu da olabilir bazıları için. Siz genellikle duygu insanı olduğunuz için bu noktada bazen çok da zorluk çekebilirsiniz mantığınız noktasında. O yüzden ikilemde kalıyorsunuz. Genellikle ikilemleriniz hani geçmişe dair bir ilişki, bir belirsizlik yaşadığınız durum söz konusu. Şimdi geçmiş enerjileri çok fazla almadım. Büyük ihtimalle bir şey varsa bile geçmişe dair siz onu keskin bir kararla bitiriyorsunuz. Siz çok fazla kılıç enerjisindesiniz. Dikkat edin, bu iki bin yirmi iki yılında çok fazla değiştiğinizi, zihninizin boyut atladığını görebilirsiniz bu süreçte.
Herkes sizden diyecek ki nasıl böyle bir kararlar alıyorsunuz siz böyle bu kadar mantıklı. Gerçi mantık insanıdır ama şeydir, mesela kararsızlık yaşıyorsanız işte bu dönem içerisinde vermiş olduğunuz bu net kararlar çevrenizdeki insanları değiştirebilir ve gündeminiz tamamen buna yönelik olacak. Ama aşk hayatınızla ilgili şeyde değişimleriniz, dönüşümleriniz tamamen yeni bir döngüye girdiğinizin habercisi. Çünkü size kalbini teslim etmek isteyen, adeta <laughs> kalbinin oku, size bir ok fırlatıp sizin onu fark etmenizi isteyen birileri olacaktır çevrenizde. Lütfen çevreniz bu, e, bu dönemde gözünüzü dört değil sekiz açın. Her tarafa bakın. Muhakkak o kişi kenardan, e, köşeden sizi izliyordur. Ya da eğer şey bir balık burcuna, e, balık burcu dedim. E, yani böyle duygusal anlamda bir balık burcu sevgiliniz varsa o size duygularını belki ifade edemiyordur. Siz gidip ona duygularınızı ifade edin. Daha cesur olun. Çünkü buna ihtiyaçları var ve balık burçlarına da bu şekilde duygularını açacak insanlar gelecektir kapılarına. Genel anlamda güzel geldi ama bazıları için belki kısa dönem bir ilişki bitimi söz konusu olabilir. Ya da bazılarınız ilişkiye dair kesin ve net kararlar vereceksinizdir. Ancak bu diyor ki işte bakın şu e, evrede çok fazla şey dua edin. Belki şansınız bu anlamda bol olabilir. Ve o anda dua ediyorsanız ya da dilekleriniz varsa artık çok yoğun hayal edin ve o kişiyi çağırın hayatınıza. Belki bunlarla ilgili meditasyonlarla yapabilirsiniz. Karşılığınızı, karşılığını bulacağını söylüyor. Umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Teşekkürler ediyorum.